Günaydın arkadaşlar. Günaydın Kumsal.
Günaydın arkadaşlar.
Şimdi biz sabah kalktığımızda ne yapıyoruz?
Diş fırçalıyorum.
Diş fırçan nerede?
Burada.
Tamam, al bakalım diş fırçanı. İçerisine birazcık macun sıkalım.
Ben.
Tamam, sen sık bakalım.
Çıkamadım arkadaşlar.
Biraz daha sık. Yardımcı olmamı ister misin?
Aa, Çıkamıyorum.
Tamam.
Çıkamıyorum ya. Neden böyle be?
Tamam, istersen o kadar yeter. Onu bana ver.
Yetmez.
Yeter.
Şu yetmez.
Birazcık daha sıkacağım. Tamam.
Tamam.
Şimdi güzel güzel bağırmadan diş fırçalayacağız, değil mi? Aç bakalım musluğunu. Evet. Şimdi kapat suyu. Dişlerini fırçala.
Hmm.
Evet. Ağzında köpürükler oluştu. Göstersene bize köpürüklerini. Bana bak. Hadi şimdi tükür, çok komik oldun. Güzel güzel dişlerimizi fırçalıyoruz, değil mi? Aferin.
Hmm.
Göstersene biraz arkadaşlara nasıl diş fırçalıyorsun.
Tüh. Ağzım köpüklü köpüklü oldu.
Bakalım ağzına.
Hmm.
<laughs> Çok tatlı olmuşsun.
Bıyık gibi oldu.
<laughs>
Hmm. Fırçamı yıkıyorum, ağzımı yıkıyorum.
Hadi dişleri fırçanı yıka bakalım. Evet, şimdi yerine koy. Aa, yapışkanlı mı senin diş fırçan? Şimdi ağzımızı yıkayalım. İçerine su vermek ister misin ağzını? Diş fırçası kalmasın macunu. <laughs> O. <laughs>
Aldım. Bak. Bak anne.
Evet. Ağzına bakalım. <laughs> Tamam, yeterli. Şimdi elini yıka ve musluğu kapat.
Bakın.
Tamam, yeter. Musluğu kapat Kumsal. Kapat musluğu Kumsal. Şimdi aynada bakalım sana.
Ne yapıyoruz arkadaşlara söyle sabah uyandığında.
Sabah uyandığında diş fırçalıyoruz.
Çünkü dişlerimiz temiz olsun ve dişlerimiz çürümesin. Değil mi? Hadi şimdi öpücük at arkadaşlara. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Kumsal salatalık yemeyi çok seviyor değil mi Kumsal?
Kim?
Kahvaltıda en sevdiğin şey nedir?
Salatalık.
Evet. Siz de salatalık seviyor musunuz arkadaşlar?
Seviyorum anne.
Sor bakalım.
Seviyor musunuz?
Ne seviyorlar mı?
Hmm, salatalık.
Hadi ye bakalım görsünler. İstersen bunun neye? O birazcık kötü olmuş. Kumsal Erva salatalık yemeyi çok seviyor. Salatalık canavarı Kumsal. Evet, bugün ne yapacağız Kumsal? Oyuncaklarınla oynayacağız değil mi? Evet. Kumsal size scooter'ını da gösterecek. Oyuncaklarını da değil mi Kumsal?
Kırmızı. İçeride çok oyuncaklarım da var.
Evet. Kumsal birazcık burayı dağıttığı için oyuncaklarını buraya getirmiş. Birazdan oyuncaklarını size gösterecek. Gösterecek misin? Tamam.
İçeride. Şunları ye.
Salatalıkları bitmek üzere.
Çünkü şey.
Kahvaltını mı yapıyorsun? Ne yiyorsun kahvaltıda?
Şimdi beni izle. Bu.
Onun adı ne?
Hmm, kıymalı börek.
Kıymalı değil, şaşkın. Sucuklu.
Sucuklu. Anne şimdi beni izle. Anne çek. Çek telefonu.
Hadi. Seni çekiyorum. Ye bakalım nasıl yiyorsun? Aa, Kumsal Erva'nın kahvaltısı bugün canı pide yemek istedi.
Hmm.
Bir de meyve suyu içiyor değil mi Kumsal? Karnın doyacak mı? Kumsal. Hepsini yiyecek misin bunun?
Hı?
Hepsini yiyecek misin? Hadi bir meyve suyunu da iç bakalım görsünler. Yavaş yavaş.
Ay bilerek çıktı.
Oo. Bir tane de salatalık ye bakalım görsün arkadaşlar. Aferin. Kahvaltı yapmak çok güzel değil mi? Öpücük at. Evet, başka neler var?
Bu ne? Hadi. Bunlar ne?
Bakalım göster bize. Ama düzgün şöyle tut. Küçük taş devri oyuncağı. Sen taş devri izledin mi hiç?
İzlemedim.
Tamam, bir gün izleriz seninle.
Ayakta duruyor.
Evet. Başka neler var kutunda göster bakalım.
Kaplumbağa.
Kaplumbağanın hangi renk kaplumbağa?
Pembe.
Evet.
Altında da
İkisi de pembe ama farklı bir pembe değil mi?
Şimdi göster başka nelerin var.
Altındaki de kahverengi pembe.
Hayır, o biraz koyu pembe.
Evet. Biraz koyu pembe bu. Pembe.
Evet.
Bir de patlıcan.
Patlıcan hangi renk?
Mor.
Evet, aferin sana. Sen kaç yaşındasın Kumsal?
Üç, iki de.
Evet. Hayır, üç yaşında olacaksın değil mi?
Üç, evet.
Peki senin kardeşin var mı?
Var.
Ama şu an yok, doğacak değil mi? Bir ay sonra kardeşin olacak.
Evet.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Sevecek misin kardeşini? Ha, o nedir?
Uhu. Ayı.
Bütün oyuncaklarını kutunun içine toplamışsın Kumsal ya.
Ayı bak.
Ayakkabının ne işi var? Bebeğine giydiririz onu, kenara ayır.
Bu da gitsin be.
Ama öyle atılmaz oyuncaklar değil mi?
Bu ne? Kapak. Ay.
Bardağın kapağı girmiş oraya yanlışlıkla.
Kimin
Sen bütün küçük oyuncaklarını bunun içine mi koydun? Evet.
tonu dikecek konu?
O kek galiba. Göster bize. Neli kek? Şekli nasıl?
İyi.
Kalpli galiba değil mi? Göster kalbi bize. Evet, şimdi
Bardak.
bardak. Bir tane mi bardağımız var?
Evet.
Tamam.
Bir tane bardak oldu.
Kim bilir devamını nereye koydun? Top. Bebekken oynuyordun biliyor musun?
Attım.
Evet. Bir şey olmaz, sonra alırız.
Oynadım.
Tamam.
Attım kenara.
He.
Oyuncaklarımı olmasın diye at, koydum kenara.
Tamam. O nedir, onu bize tanıtmadın?
Zürafa. Zürafa. Zürafanın ne çantanın dizisi var be?
Hmm.
Bu ne? Bu da şuradadır. Ben zürafayı çok seviyorum aslında. O yüzden koydum.
Bütün hayvanları seviyoruz değil mi? En çok ne seviyorsun? Kedi mi, köpek mi?
Zürafa.
Zürafa mı? Babana söyleyelim, bir gün bizi hayvanat bahçesine götürsün.
Evet.
Tamam.
Biliyor musun orada aslan da var.
Aslan da mı var? Başka ne var hayvanat bahçesinde?
Bir de kaplan.
Başka?
Bir de aslan
Peki kuş var mı?
var.
Maymun.
Hem de kocaman.
Aa, tamam, bir gün oraya da gideriz.
Senin gibi kafan gibi.
Bir gün oraya da gideriz.
Anne.
Hı.
Kafam gibi maymun var. Hem de kocaman. Dev.
Yani büyük mü demek istiyorsun? Tamam. Ama benim kafam büyük değil, öyle söyleme, tamam?
Hı.
Başka nelerim var?
Kafam karışmış benim.
Evet, olabilir. <laughs>
Evet. Bacağın gibi. Bak bacakların büyük.
Tamam, şimdi oyuncaklarına devam edelim.
Bu da bunun kardeşi.
Arkadaşı mı o da onun?
Arkadaş, arkadaşı yanına gel. Tanıştırdım.
Tamam, devam et oyuncaklarını göstermeye.
Bir de kaykok.
Kaykay.
<laughs>
Küçük kaykay, el kaykayı.
Ne?
El kaykayı, böyle parmaklarını koyuyorsun. Hı hı. Tamam, başka ne var peki şimdi?
Tane de tavşan.
Bakayım tavşana.
Cıp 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 cıplıyor. Bunun, bu da bunun arkadaşı. Aslında bu durmuyor, yatıyor.
Yatıyor mu? Uykusu mu gelmiş acaba?
Evet, olabilir. Bir arkadaşın yanına uyusun. Bir tane de taraf.
Aa, tarak.
Çiçekli kelebekli.
Evet, kelebekli tarak. Sen en çok kelebek seviyor musun?
Hı.
Aa, senin altın da kelebekli galiba.
Evet. Evet.
Evet, kelebek.
Bu pembe.
Evet, o pembe kelebek.
Bu da biraz koyu pembe.
Evet, biraz öyle.
Biraz bunların koyu pembe. Bu da koyu pembe. Bu da aslında koyu pembe değil.
Evet, oyuncaklarına devam et.
Bu da mavi.
Hı hı.
Bu da at.
Ay, sakızın düştü.
Ay.
Nereye düştü? Üstüne mi?
Evet. Kirlenmedi aslında.
Evet, yere düşseydi çöpe atardık ama eline düştü.
Evet. Bu da
Yerden bir şey yemek çünkü hasta oluruz, değil mi? Çok kötü bir şey.
tavuk.
Küçük tarak.
Küçük tavuk. Saçlı. Saçını tarayacağım bunu. Saçı var bunun. Bu ne? Bir de bu. Bunun ne işi var?
O yer yanlışlıkla koydun galiba onu. Tamam, e, kenara ayır, yerine koyarız.
Bir de gözlük.
Tak bakayım gözlüğünü. O doktor gözlüğü değil mi? Çok komik oldun.
Küçük biraz bana. Biraz da büyük.
Bak buraları küçük. Bebek. Bu küçük oldum. Kardeşim küçük olduğunda onu vereceğim.
Tamam.
Ama bir ay sonra doğacak. Bu da uçak. Bir de bu şişiriyor. Bir de bu araba. Uçak. Hmm.
Bitti mi kutundaki eşyaları?
Bitmedi. Hala köpekli. Evet.
Göster bakalım son oyuncaklarını da artık. O nedir?
Köpek.
İkisi de mi köpek bakalım?
Bu inek.
Göster tek tek bize.
Hoppa.
Bakalım.
İnek.
Tamam. Kutundaki eşyaların bu kadar mıydı? Bugün Kumsal'ın küçük oyuncaklarını kutusuna koymasını izledik değil mi arkadaşlar?
Şimdi geri koyuyorum.
Şimdi geri yerleştir, kutumuzu kapatalım.
Şimdi bir daha göstereceğiz. Şimdi bir daha çıkarım göstereceğiz.
Hadi koy bakalım eşyalarını. Tamam. Hadi ilk önce eşyalarını yerine koy.
Arkadaşları koyayım. Kınca bunu koyacağım. Sos gibi bir arkadaş var. Bunu götünden tutuyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük oyuncaklarımızı böyle gösterdik. Kumsal'ın kanalına abone olup ne yapsınlar videolarını?
Bir daha unutmayın.
Beğensinler değil mi?
Beğensinler.
Evet, Kumsal sizinle bugün tanıştı ve size bir sürü video atmak istiyor değil mi Kumsal? Kumsalcığım.
Bir de ütü.
Değil mi anneciğim? Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Görüşürüz yap.
Görüşürüz.